Fenerbahçe bugün toplanıyor. Trendyol Süper Lig'de sezonun ilk yarısını ikinci sırada tamamlayan Fenerbahçe, ikinci devre için hazırlıklarına başlıyor. Sarı lacivertliler, Samandıra'da bugün topbaşı yapıyor. Gündem transfer, bu sezon Galatasaray'ı geçerek ligde şampiyonluk hasretine son vermek isteyen Fenerbahçe'de gündem transfer. Sarı lacivertliler, kadrodaki eksik bölgelere takviye yapmayı hedefliyor. Musaba ile sözleşme imzalandı. Kanarya, ara transfer döneminin ilk imzasını attırdı. Fenerbahçe, Samsunspor'dan Anthony Musaba ile dört virgül beş yıllı sözleşme imzaladı. Musaba, bugün Samandıra'da olacak. İkinci transfer hedefi N K U N K U. Bu arada Fenerbahçe'de Musaba'nın ardından ikinci hedef de belirlendi. Fanatik muhabiri Samet Çayır'ın edindiği bilgiye göre Sarı Lacivertlilerde teknik direktör Domenico Tedesco, Leipzig'den eski öğrencisi Christopher Nkunku'yu istedi. Olumlu rapor verdi. Alman asıllı İtalyan hoca, son transfer toplantısında Nkunku için olumlu bir rapor verdi. Fransız futbolcu, kariyerinin en iyi sezonunun Tedesco döneminde yaşamış ve yirmi yedi gol on dört asistle oynamıştı. L O O K M A N ve S O R L O T H iddiası. Öte yandan Fenerbahçe'de Ademola Lookman ve Alexander Sörloth iddiaları da var. Ancak gelen son bilgiler Domenico Tedesco'nun, Nkunku'yu liste başı yaptığı yönünde.